Herkese merhabalar. Bu kısa videomuzda MetaTrader işlem platformundan nasıl deneme hesabı açabileceğimizi öğreneceğiz. Hızlıca platformumuzu açıyoruz. Gördüğümüz gibi standart bir MetaTrader 4 platformu bu şekilde görünmektedir. Sol üst taraftaki araç çubuğumuzdan öncelikle File tuşuna basıyoruz ve bu listeye ulaşıyoruz. Açılan listede Open an Account veya yeni bir hesap aç tuşuna bastıktan sonra karşımıza bu liste çıkacak. Eğer listede AMarkets demo hesap sekmesi yoksa aşağıdaki Add New Broker tuşuna, yani artı sembolüne tıklayarak arama kısmına geçiyoruz. Ve oraya amarkets-demo yazarak aşağıdaki scan tuşuna basıyoruz. Gördüğümüz gibi listenin en üstünde amarkets demo server'ını bulabilirsiniz. Demo server açtığımız için yeni bir demo hesabı açıyoruz. Ardından son ekranda isim ve soyisim, e-mail, telefon numarası gibi kişisel bilgilerimizi girdikten sonra hesap türümüzü seçiyoruz. Ardından demo hesabımızın başlangıç bakiyesini belirliyoruz. Ve son olarak tercih ettiğimiz kaldıraç oranını ekledikten sonra en son aşağıdaki kutucuğu onayladıktan sonra Next tuşuna basıyoruz. Ve hesap açılış süreci tamamlanıyor. İşte MetaTrader platformunda yeni bir deneme hesabı açmak bu kadar kolay. Aklınıza takılan herhangi bir konu olursa her zaman bize AMarkets iletişim kanallarımızdan ulaşabilirsiniz. Kazançlı günler dileriz.